Neresinden başlayayım? on sekiz sene olmuş. Şu aşağıda bir tane eski ev var. Onun yüzünden bu yol kalmış. Bak bir ucu orada, bir ucu orada. Benim misafirlerim geliyor. Yani şuradan geçirmeye utanıyorum. Biraz sonra göreceksin aşağısı aynı at yolu gibi. Lağımlarını yaptırdım buranın. Yani yapıldı ama gelip yolu devam etmiyorlar. Yok oradan yol gelecek. Hep öyle gelecek. Yok şey ver. E, git, gel. Ne derler ona ya? Bir de bir şey diyorlar. Dilekçe vermek lazımmış.
Belediyeye gittiniz mi hiç bu konuyla ilgili?
Kaç kere gittim, kaç kere geldiler yani yıllarca.
Sonuç, ha geldiler, ne dediler?
Evet. Geldiler, e, ölmüş insanlardan imza toplamamı istiyorlar. E benim tek başıma olmaz ki, bu kadar millet var burada. Hiç kimsenin umurunda değil. Mesela çoğu istemeyenler bu yol devam etmiş. Çelikel Lisesi'nden geliyor. Ama burada tıkandı. Ne o tarafa geçiliyor ne bir şey. Burası çıkmaz sokak. on sekiz sene olmuş. üç beş kuruş toplamışlar aralarında. Ben de Almanya'dan gönderdim kardeşimle. Yani herkesin topladığı yükün kadar çimento parası gönderdim. Ve durum bu.
Bu seçim zamanı e, belediye başkan adaylarından gelen oldu mu buraya?
Çingene. Ee, yok ama e, fen işlerinde çalışanlar durumu biliyor.
Evet.
Onlara söyledik kaç kere. Şimdi tutturdular seçimden sonra. Ben şu evin de yıkılmasını istiyorum mesela. Benim tapumun içinde vatandaş yok. Kastamonu'ya gitmiş. Ev onun, tapu şey benim, yer benim. Bu nasıl oluyor ben de anlamıyorum. İmar planı gelecekmiş işte.
Ev onun, tapu sizin.
Eh, evet. Nasıl oluyor ben de anlamadım.
Nasıl oluyor?
Ölçtürdüm yerimi. Benim tapunun içinde çıktı. Biz şimdi yeniden imar planı gelecekmiş işte. Evleri yapmışlar, etmişler. Burada da bir anlaşmazlık var yani. Babamın evi orası. Babam, babaannem satmış hep buraları. Bu arsayı böylece bir şeye vereceğiz, müteahhite vereceğiz inşallah. Herkese birer mi, ikişer mi, üçer mi ne daire olacak. Ama yol gelmesi lazım. Bu yol sorun. Pislik içinde her taraf. Bir çöp kutusu yok şöyle yakınımızda. Ta oraya çöpe gidiyoruz. Yani.
Çarşıya beş dakika burası değil mi aslında?
Beş dakika bak bak görünüyor aşağılar işte.
Evet.
Beş dakika. Tren yolunun olduğu yeri görünüyor. Ne orası? İstasyon mu oluyor?
Evet, İstasyon Caddesi.
Ee, duvarlar için hani aşağıya on sekiz sene önce azıcık yol yapmışlar ya. O babamın bahçesinde yani <coughs> duvar yapılacak diye müracaat etmiş.
Evet.
iki bin on birde ne gelen var ne giden var. Onlar da buraya koyduk şu kağıtlar.
on sekiz sene önce.
Evet ama o iki bin on birde tekrar ben beraber yaptım da. Geçen sene de babamın evi yapmıştı. Bak on sekiz sene önce bu insanlar beş lira, on lira, otuz lira, yirmi lira verebilen vermiş yani.
Çimento parası.
Çimento parası, evet.
Yol yapılsın diye.
Evet bak ne diyor? Terakki Mahallesi Gazi Sokak yol yapımı için çimento yardımı yapmak e, yapacak mahalleli sakinlerin isim listesi.
Hangi başkan döneminde oluyor bu?
Ee, Ulubay, Ulubay'ın.
Zeki Çakan mı? Ulubay.
Ulubay e, muhtarmış o zaman. Babam eskilerden.
Hangi belediye başkanı?
Belediye başkanı kimdi o zaman baba?
İsmail Eşref mi?
Belediye Başkanı İs- İsmail Eşref'i.
Aha.
Ha, İsmail Eşref dönemi.
İsmail Eşref işte.
E bu paralar toplandı. Böyle resmi evraklarla imza da atıldı.
Toplandı ve evet. Hı.
Bir şey yapılmadı mı?
Bak yapılan yol işte burası. Duvarlar.
Zeki Çakan geldi. Daha evvelkiler geldiler. Buradan yol olmaz dediler ama
Ha. Şimdi aşağıdaki evi de göstereceğim sana o yüzden.
İsmail Eşref
O evde hasta çocuk var. Yani kaç seneden beri bu çocuk eğer hastaysa götürün bir yere.
Hmm.
Ailesi de şey e, sinirsel durumda. Selam bile veremiyoruz yani. Selam versek şey çıkıyoruz. E, böyle kötü davranmış gibi çıkıyoruz. Psiko, psikolojileri bozuk.
Ya.
Aşağıda eski bir ev var. Onun yüzünden gitmiyor. Bir de bu benim dediğim ev işte. Onun yüzünden gitmiyor. Tutuyorum ama yapsınlar. Kim tutarsa ona helal olsun oylar. Yani uğraş uğraş git gel git gel artık yılan hikayesine döndü. Yapılsın bir şeyler. Alandı ya. Böylece kalmış. Ben gideli üç ay oldu. Hiçbir şey buraya yapılmamış. Neredeyse dün ben girişiyordum. Yani kadın hali.
Yapılacak yol tam olarak burası mı?
Buradan geçecek ama nasıl geçecek? Bir türlü geçecek. Ucu orada bak, ucu orada. Böyle tabii geçerse vatandaşın evine vuruyor ama ben kendim arzu ediyorum. Bu evi yıktıktan sonra buraya kadar ben kendime yol yaptıracağım. Çünkü buraya garaj falan düşünüyorum. Planlarım var. Şu evin haline baksana. Kepaze gibi içinden bir şey çalınsa tutuyorlar diyorlar. Hani siz gözlemediniz mi? Niye biz gözleyelim ki? Gelin bakın evinize. Palme de var burada. Şu yandaki abinin palmesi. Görüntüye baksana buraya.
Siz buranın adresini nasıl tarif ediyorsunuz?
Buraya mı? İşte bak yok yanan ev var, yok e, bir bina var, yok çıkmaz sokak var çöplüğün yanından.
Evet.
Yani oraya bir tabelayı bile ben yaptırdım. Gazi Sokak bin lira yedirdim birisine yani. Boşu boşuna. Bin liramı yedi adam. Ve kayboldu gitti. Gör, göstereceğim sana o tabelayı da. Böyle gelmiş. Buraya kadar gelmiş duvar. Şu hale baksana.
Değil mi Sevim abla?
Var mı daha böyle köyde yok.
Burası e, Terakki Mahallesi, yani çarşıya beş dakikalık bir yer değil mi?
Evet. Gazi Sokak.
Terakki Mahallesi Gazi Sokak.
Ne şehittir ne gazi. Bok yoluna gitti Niyazi Esat.
Aynen.
Orayı da babam mecbur çekti yani. Yoksa evi geliyor yukarıdan aşağıya. Satacak gidecek ama nereye satıyorsun? Burası bizim babadan kalma, dededen kalma. Niye satalım?
Satsan ayrı bir dert, satmasan ayrı bir dert.
Güzel bir çocuk bahçesi bir şey olsun. Hiç çocuk bahçesi yok burada. Hiç.
Çocuk bahçesi yok mu yakınlarda?
Yok, hiç yok. Çocukların oynayabileceği bir yer yok yani.
Ya olmadık yerlerde o kadar yollar geçti ki burası Zonguldak'ın artık en son unutulmuş mahallesi diyorum ben.
on sekiz sene olmuş yani. Şuraya kadar gelmiş.
Yani
Bak bu çakılları falan hep kendi imkanlarımızla getiriyoruz. Bir yerleri yama falan yapmaya. Sağ olsun ama bu lağımda çalışan bir Sadık Bey var. O biraz yardımcı oluyor. Ali Çakmak Bey var fen işlerinde. O da yardımcı oluyor. Ama ne yapsın, ondan da elleri kolları bağlı. Bak o...
Başkana mesajınız nedir buradan?
Yani görsünler, eğer bu bunu tamamen gösterebileceksen görsünler. Bak du- duyarsızlık yüzünden bunlar hep. O ne direği, ne diyorlar ona? Telekom direği mi? O da yıkıldı yıkılacak. İlla birisinin kafasına mı yıkılması lazım?
seçim zamanı geldiği zaman milletten oy, oy topluyorlar ama böyle mahalle mahalle gezip de e, ş- ne var ne yok görmüyorlar.
Bak muhtarın evi yukarıda, daha bir kere buraya gelmemiştir. Yani ne haliniz var? Yol devam ediyor mu, etmiyor mu? Umurunda bile değil. Gittim, dedim Pusula gazetesine gideceğim dedim. Buraları hep şikayet edeceğim. Bana dedi ki güle güle git dedi. Buyur. Halbuki yani bu vatandaşı bu evi yaptırana kadar neredeydi bu belediye? Böyle komik bir bina, ben Avrupa'dan geliyorum, hiçbir yerde görmedim. Hiçbir yerde. Var mı böyle bir şey? Tip ne bu ne? Ama yine de yıkılmamasından yanayım. Belki çocuk kreşi olabilir bence. Alın size bir ide. Bak yapmış. Oranın yarısını almış bak. Yarısını almış. Buraya evini geçirmiş. Oraya bir garaj gibi bir şey yapmış. Komik bir şey. Garaj zaten olamaz. Yani ne acayip durumlar. Niye ilgilenmiyorlar böyle şeylerle? Değil mi?
Siz Almanya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Almanya'da böyle şeyler yoktur değil mi?
Yok yok yok. Onun için zaten geliyorum buraya. Ay ben nereye geldim? Gene çöplük mahalleye. Kaç kere söyledim. Gel dedim şunları dedim bir çöpe atalım. Yok. Para kazanacaklar.